Bugün sizin için özel bir kaynağı Carl Sagan'ın mesajını ele alıyoruz. Merkezinde Eleanor Arroway var. Ee, daha çocukken radyonun içindeki seslerin nereden geldiğini merak eden, yetişkinliğinde ise evrenin sessizliğini dinleyerek bir yanıt arayan sıra dışı bir bilim insanı.
Evet.
Bu incelemede sadece Ellie'nin hikayesini değil, aynı zamanda Sagan'ın bu hikaye aracılığıyla sorduğu büyük soruları keşfedeceğiz.
Hı hı.
Merak bizi nereye götürür? Kanıt nedir? Evrende yalnız mıyız? Yani bu tip sorular.
Kesinlikle. Bu kaynak bir bilim insanının kişisel ve profesyonel yolculuğunu, e, bilimsel keşfin doğasını, inanç ve şüphe arasındaki o gerilimi ve insanlığın kozmik komşularıyla olası bir temasının şey yaratacağı sarsıntıyı ele alıyor. Ellie'nin hikayesi adeta bilimin ve insan ruhunun bir keşif yolculuğu gibi.
Güzel özetlediniz.
Öyleyse başlayalım Ellie'nin merakının ilk kıvılcımlarından evrenin derinliklerine uzanan yolculuğuna birlikte bakalım.
Her şey o meşhur merakla başlıyor, değil mi? Yani Ellie'nin çocukluğunda babasıyla kurduğu o özel bağ.
Evet, evet.
Preş lakabı ve özellikle radyonun içini söküp anlama çabası, o lambalar, teller, sesin havadan nasıl geldiği sorusu.
Tam olarak öyle.
Bu sadece bir çocuğun merakı değil sanki, adeta onun gelecekteki yöneliminin bir habercisi gibi.
Aynen. Bu erken dönemdeki sorgulamaları onun analitik düşünce yapısının şey temellerini atıyor. Özellikle yedinci sınıftaki pi sayısı deneyimi çok kritik.
Ha evet, o pi meselesi.
Öğretmeni Bay Weisbrod'un öyledir işte gibi cevapları onu tatmin etmiyor biliyorsunuz. Pi'nin ondalıklarının sonsuza dek gittiğini nasıl bilebiliriz? Daireler bu sonsuz sayıyı nereden biliyor?
Müthiş sorular aslında.
Evet, bu sorular basit bir matematik dersinin ötesine geçip bilginin doğasını, kanıtını ve evrenin altında yatan o matematiksel düzeni sorgulamasına yol açıyor. Bu onun için sadece bir sayı değil, evrenin anlaşılabilirliğine dair bir ipucu aslında.
Bu sorgulama biçimi, yani tatmin edici cevaplar bulana kadar durmamak, onun bütün kariyerini şekillendiriyor sanki. Hani lisede kendi kendine şifre çözme yöntemleri geliştirmesi de bunun bir parçası.
Hı hı.
Ama bir yandan da sosyal zorluklar var. Akranları tarafından anlaşılmıyor, dışlanıyor falan. Babasının ani ölümü ise bu yalnızlığı daha da derinleştiriyor tabii.
Evet, babasının kaybı ve sonrasında annesinin John Stoughton ile evlenmesi Ellie için büyük bir kopuş noktası oluyor. Annesiyle ve üvey babasıyla kuramadığı bağ onu daha çok bilimin ve kendi iç dünyasının, yani o güvenli limanın içine itiyor.
Anlıyorum.
Bu durum onun bağımsızlık ve kendi kendine yetme arzusunu güçlendiriyor.
Harvard yıllarındaki cinsiyetçilik deneyimleri bile, hani sözünün kesilmesi, fikirlerinin önemsenmemesi gibi,
O dönemde çok yaygındır eminim.
kesinlikle onu yıldırmak yerine daha da kamçılıyor aslında. Hatta tutkulu bir ilişki yaşadığı Jesse'yi bile bilimsel hedefleri uğruna geride bırakması bu adanmışlığının ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Onun için bilim sadece bir kariyer değil, bir sığınak, bir anlam arayışı haline geliyor adeta.
Ve bu arayış onu Porto Rico'daki dev Arecibo radyo teleskobuna götürüyor. Gezegenin en büyük kulağı ile evreni dinlemek. Yani hayali gerçek oluyor ama zorluklar bitmiyor sanırım.
Öyle öyle.
İzolasyon, kültürel uyum sorunları ve bilim dünyasındaki erkek egemenliği, bunlar devam ediyor. Oradaki atmosferi nasıl anlatırsınız?
Arecibo, bir yandan bilimsel bir cennetken, diğer yandan kişisel bir yalnızlık mekanı Ellie için. Gözlemevindeki ıssızlık, yerel halkla iletişim kuramama, diğer bilim insanları ve eşlerinin yaşadığı sıkıntılar, bunlar Ellie'yi de etkiliyor tabii.
Hmm.
Ama asıl odak noktası değişmiyor. Evrende başka akıllı yaşam formları var mı? İlk başta hayal kırıklıkları da yaşıyor mesela. Venüs'ün yaşanabilir olabileceğine dair umutları vardı ya.
Evet, hatırlıyorum o kısmı.
Sovyet sondasının gezegenin kurşunu eritecek kadar sıcak olduğunu kanıtlamasıyla suya düşüyor o umutlar. SETI projesindeki ilk denemelerinde onlarca yıldızı dinlemesine rağmen hiçbir şey bulamayınca o meşhur "belki de kimse yok orada" düşüncesi aklına geliyor işte.
Ama pes etmiyor. İşte burada Argus projesi devreye giriyor. Yeni Meksika çölünde yüz otuz bir radyo teleskoptan oluşan bu devasa sistem SETI için özel olarak tasarlanıyor. Fakat bu vizyoner proje bile e, dirençle karşılaşıyor, değil mi? Özellikle Doktor David Drumlin gibi isimlerden.
Evet, Drumlin.
Drumlin bu tür bir aramayı kaynak israfı, hatta sahtekarlıkla eşdeğer görüyor. Bu durum bilim dünyasındaki vizyon çatışmalarını ve yenilikçi fikirlere karşı olan direnci çok iyi yansıtıyor sanki.
Kesinlikle. Drumlin karakteri statükoyu, geleneksel bilim anlayışını ve belki de bilinmeyenden duyulan o derin korkuyu temsil ediyor bir yerde. Ellie'nin Argus'taki masasının üzerindeki Kafka alıntısıysa onun durumunu mükemmel özetliyor.
Neydi o alıntı?
Sirenlerin şarkılarından daha öldürücü bir silahları vardır, sessizlikleri. Yani onların şarkılarından kaçanlar olabilir belki ama suskunluklarından asla.
Vay canına, çok manidar.
Çok.
Ellie'nin yaptığı tam da bu. Yıllarca süren o kozmik sessizliği dinlemek, o sessizliğin içinde bir desen, bir anlam aramak, bu sabır bilimsel yöntemin en zorlayıcı ama en gerekli yönlerinden biri aslında.
Ve o sabır sonunda meyvesini veriyor. Yıllar sonra Argus teleskopları Vega yıldızı yönünden gelen o sıra dışı sinyali yakalıyor. Bu anı biraz daha açabilir miyiz? Sinyalin özellikleri neydi ve neden bu kadar önemliydi?
Bu gerçekten de hikayenin dönüm noktası. Sinyal yaklaşık dokuz gigahertz frekansında, yani doğal kozmik gürültüden ayrışan bir bölgede geliyor. Çok dar bantlı, yani yapay bir verici tarafından üretilmiş gibi odaklanmış.
Hmm, yapay olduğu buradan belli yani.
Evet, bir de çizgisel polarize, bu da ışık dalgalarının belirli bir yönde titreştiği anlamına geliyor ki bu da doğal kaynaklarda pek rastlanmayan bir düzenlilik işareti. Ama asıl şok, yani gerçekten büyük şok sinyalin içeriği. Tekrar tekrar gönderilen asal sayılar. bir, iki, üç, beş, yedi, iki yüz altmış bire kadar.
Asal sayılar, matematik, evrensel dil. Yani buradayız ve matematik biliyoruz demenin en net yolu bu olsa gerek.
Aynen öyle.
Ama Sagan işleri burada bırakmıyor, değil mi? Daha karmaşık katmanlar ortaya çıkıyor.
Aynen öyle. Kısa süre sonra sinyalin polarizasyonunda, yani dalgaların titreşim biçiminde ikinci bir mesaj katmanı keşfediliyor. Bu katman bin dokuz yüz otuz altı Berlin Olimpiyatlarının açılış konuşmasını yapan Adolf Hitler'in görüntülerini taşıyor.
Ne? Hitler mi? Neden?
Televizyon sinyaliydi. Vega bizden yaklaşık yirmi altı ışık yılı uzakta olduğuna göre Vegalılar bu sinyali almış, çözmüş ve şimdi çok daha güçlü bir şekilde geri gönderiyorlardı. Adeta mesajınızı aldık, işte kanıtı der gibi.
İnanılmaz bir durum. Hem zekice hem de yani biraz ürkütücü aslında.
Evet, evet.
Peki ya üçüncü katman, asıl mesaj denilen şey neydi?
İşte en büyük gizem burada başlıyor. Sinyalin faz modülasyonunda, yani dalganın zaman içindeki kaymalarında gizlenmiş devasa bir veri bloğu daha bulunuyor. Binlerce sayfa tutacak kadar karmaşık şifreli bilgi.
Binlerce sayfa?
Bu keşif doğal olarak küresel bir krize ve aynı zamanda eşi görülmemiş bir uluslararası işbirliğine yol açıyor. Dünya Mesaj Konsorsiyumu kuruluyor, farklı ülkelerden bilim insanları, dil bilimciler, kriptograflar bu mesajı çözmek için bir araya geliyor.
Tabii herkes seferber olmuştur.
Olmaz mı? Hükümetler endişeli, din adamları, hani Palmer Joss gibi figürler, olayın teolojik anlamını sorguluyor. Mesaj ne? Bir ansiklopedi mi, bir uyarı mı, yoksa bir tür Truva atı mı?
Bu katmanlı yapı, asal sayılar, Hitler yayını, asıl mesaj Sagan'ın palimpsest dediği şeye benziyor. Yani üzerine yeniden yazılmış eski parşömenler gibi. Her katman bir öncekini hem gizliyor hem de ona işaret ediyor.
Çok katmanlı bir bulmaca gibi yani. Ve o binlerce sayfalık şifreli verinin içinden ne çıkıyor? Bir makine planı. Bu beklentileri tamamen alt üst eden bir gelişme olmalı.
Hem de nasıl?
Peki bu makine ne işe yarıyor ve dünya buna nasıl tepki veriyor?
Evet, mesaj çözüldüğünde ortaya çıkan şey inanılmaz derecede karmaşık, üç boyutlu bir yapının detaylı planları. Ne işe yaradığı ise tam bir muamma. İşte bu noktada dünya ikiye bölünüyor. Bir yanda bu makineyi inşa edip mesajı gönderenlerle temas kurma isteği, diğer yanda ise korku, şüphe, dini ve ekonomik kaygılar var.
Maliyeti de yüksektir herhalde.
Hem de nasıl? Makinenin maliyeti trilyonlarca doları bulacak, bu da küresel ekonomiyi sarsabilir. Komplo teorileri, kıyamet senaryoları havada uçuşuyor. Sagan burada, insanlığın böylesine büyük bir bilinmezlikle karşılaştığında vereceği tepkileri, yani merak, umut, korku, şüphecilik, fırsatçılık çok gerçekçi bir şekilde resmediyor aslında.
Tartışmalar sonucunda iki makine yapılmasına karar veriliyor. Biri A B D Wyoming'de, diğeri Japonya Hokkaido'da. Bu süreçte Ellie'nin hayatı da karmaşıklaşıyor. Başkanın bilim danışmanı Ken Derhir'le bir ilişkisi oluyor, Palmer Joss'la bilim ve inanç üzerine derin tartışmalara giriyor.
Evet, o ilişkiler ve tartışmalar da önemli.
Ama sonra Wyoming'deki makine bir sabotajla yok ediliyor ve Doktor Drumlin ölüyor. Bu trajedi projenin geleceğini nasıl etkiliyor?
Wyoming'teki sabotaj tabii büyük bir şok etkisi yaratıyor ve projenin tek umudu Hokkaido'daki makine oluyor. Drumlin'in ölümü Ellie için karmaşık duygular yaratıyor çünkü Drumlin hem onun en büyük rakibiydi hem de makine projesine sonradan dahil olup mürettebat adayı olmuştu.
Yani bir tür ironi var orada.
Kesinlikle. Bu olay projenin ne kadar tehlikeli ve hassas olduğunu da gösteriyor. Sonunda Hokkaido'daki makina tamamlanıyor ve beş kişilik uluslararası bir ekip seçiliyor. Amerikalı Ellie, Sovyet Vaygay Lunacharsky, Çinli Shi Kiamu, Hintli Devi Sukhavati ve Nijeryalı Aboneba Eda. Ve bu beş kişi bilinmeyene doğru yola çıkıyor.
Yolculuk nasıl gerçekleşiyor? Kaynakta anlatılan o akıl almaz deneyimini nasıl özetleyebiliriz? Solucan delikleri, transit istasyonu falan.
Makine aktive olduğunda etraflarındaki on iki köşeli kapsül, devasa dönen halkaların yarattığı inanılmaz enerjiyle sarsılıyor ve kendilerini bir tür tünel ağının içinde buluyorlar. Bunlar A- şey, Einstein-Rosen köprüleri ya da halk arasındaki adıyla solucan delikleri.
Vay!
Uzay zamanı bükerek evrenin farklı noktaları arasında kestirme yollar sağlayan yapılar. Galaksinin merkezi, uzak kuasarlar, Cygnus A gibi nefes kesici manzaraların yanından hızla geçiyorlar. Sonunda vardıkları yer ise yıldızlar arası bir kavşak noktası gibi görünen devasa yapay bir yapı, transit istasyonu.
Ve orada onları birileri mi karşılıyor? Yani mesajı gönderenler mi?
İşte ilginç olan kısım bu. Onları karşılayan varlıklar her birinin hayatındaki en sevdikleri kişilerin kılığına girmiş görünüyorlar. Ellie için bu yıllar önce kaybettiği babası.
Babası mı?
İnanılmaz.
Evet.
Diğerleri için de benzer şekilde anlamlı figürler. Ancak bu varlıklar makineyi veya mesajı gönderen asıl uygarlık olmadıklarını söylüyorlar. Onlar sadece bu tünel ağını inşa eden, milyarlarca yıl önce ortadan kaybolmuş veya başka bir boyuta geçmiş olan eskilerin mirasını koruyan bekçiler ya da küratörler.
Bekçiler, yani asıl yapanlar değil.
Değil. Ve en şaşırtıcı bilgiyi veriyorlar. Asıl derin mesaj Vega'dan gelen sinyalde değil, evrenin kendisinde pi sayısının rakamlarının derinliklerinde gizli.
Pi sayısı. Tekrar başa dönüyoruz, Ellie'nin çocukluk merakına.
Aynen öyle.
Peki, dünyaya döndüklerinde ne oluyor? Bu inanılmaz deneyimi kanıtlayabiliyorlar mı?
İşte en büyük hayal kırıklığı burada yaşanıyor. Onlar için istasyonda geçen saatler, dünyada Hokkaido'daki kontrol merkezindekiler için sadece yirmi dakika sürmüş gibi görünüyor.
Sadece yirmi dakika mı? Zaman farklı akmış yani.
Evet, bir tür zaman genişlemesi ya da farklı bir referans çerçevesi durumu. Makine aktive olmuş, büyük bir enerji dalgalanması yaşanmış, sonra her şey durmuş ve kapsül geri gelmiş. Daha da kötüsü, yolculuk sırasında kaydettikleri tüm veriler, Ellie'nin yanına aldığı minyatür kamera kayıtları dahil, makinenin yarattığı yoğun manyetik alan nedeniyle tamamen silinmiş. Hiçbir somut kanıt yok ellerinde.
Eyvah! Bu durum şüphecilerin ekmeğine yağ sürüyor tabii. Özellikle Savunma Bakanı Kits'in tepkisi sert oluyor sanırım.
Hem de nasıl? Evet, Kitts ve diğer yetkililer beşlerin anlattıklarına inanmıyor, onları kitlesel bir halüsinasyon görmekle, hatta tüm bu olayı kurgulayanın makine projesine fon sağlayan ancak sonra ortadan kaybolan eksentrik milyarder S R Hudden olduğunu iddia ederek uluslararası bir komplo kurmakla suçluyorlar.
Komplo teorileri hemen devreye giriyor yani.
Tabii, kanıt olmadığı için beşlerin tanıklığı havada kalıyor, kamuoyu da bölünmüş durumda.
Ellie kendini büyük bir yalnızlık ve mesleki bir çıkmaz içinde buluyor. Yıllarca aradığı temas gerçekleşmiş ama kimseyi inandıramıyor.
Tam bir bilimsel ve kişisel trajedi. Ama Al yine pes etmiyor, değil mi? O son ipucunun peşine düşüyor. Pi sayısındaki mesaj.
Aynen öyle. Argus'a geri dönüyor ve istasyondaki baba figürünün ima ettiği şeyi araştırmaya başlıyor. Pi sayısının derinliklerindeki o gizli düzeni. Bu arada kişisel hayatında da sarsıcı bir gerçekle yüzleşiyor. Annesinin ölümünden sonra bulduğu bir mektupla aslında üvey babası John Stolten'ın biyolojik babası olduğunu öğreniyor.
Bu da ayrı bir şok tabii.
Evet, bu da onun kimlik ve aidiyet duygularını derinden sarsıyor ama bilimsel arayışı devam ediyor.
Ve sonunda buluyor mu o kozmik imzayı?
Evet, Argus'taki süper bilgisayarlar aylarca süren hesaplamalardan sonra pi sayısının akıl almaz derecede uzak bir basamağında, yani on üzeri yirminci basamaktan sonra falan rastgele olmayan bir yapı keşfediyorlar.
on üzeri yirmi inanılmaz.
Evet, bu yapı binlerce sıfır ve birden oluşuyor ve belirli bir matematiksel sistemde on bir tabanlı aritmatik bakıldığında kusursuz bir dairenin dijital izini oluşturuyor.
Bir daire mi pi sayısının içinde?
Aynen. Bu doğrudan bir mesaj değil belki ama evrenin dokusuna işlenmiş bir imza gibi. Hani bekçilerin bahsettiği, tünel yapımcılarının bıraktığı o nihai kanıt, bu Ellie ve diğerlerinin yaşadıklarının dolaylı ama çok güçlü bir teyidi. Evrenin kendisinin bir mesaj taşıyor olabileceğine dair baş döndürücü bir olasılık sunuyor.
Ne kadar inanılmaz bir son. Ellie'nin yolculuğu bir radyonun içindeki merakla başlayıp evrenin temel sabitlerinden birinin kalbine dokunmasıyla tamamlanıyor adeta. Bu kaynak bize bilginin ne kadar katmanlı olabileceğini, keşfin kişisel bedellerini ve anlam arayışının hiç bitmeyen doğasını gösterdi.
Kesinlikle. En çarpıcı noktalardan biri bence de asıl mesajın Vega'dan gelen sinyalden ziyade pi gibi evrensel bir matematiksel sabitin içine gömülmüş olması fikri.
Evet, bu çok etkileyici.
Bu sadece uzayda başka zekaların varlığı olasılığını değil, belki de evrenin kendisinin bilinçli bir tasarım ürünü olabileceği, hani yaratıcısının matematik dilini kullanarak bir imza bıraktığı gibi çok daha derin, felsefi ve teolojik soruları gündeme getiriyor. Sagan, kanıtın ne olduğu, bilimin sınırları ve inancın rolü üzerine düşünmemiz için kışkırtıcı bir zemin hazırlıyor bize.
Peki ya siz bu derinlemesine incelemenin ardından aklınızda hangi sorular kaldı? Sizce evren pi sayısındaki gibi keşfedilmeyi bekleyen başka gizli mesajlarla dolu olabilir mi?
Kim bilir?
Yoksa asıl mesaj bizim bu soruları sorma, evreni anlama ve bu büyük kozmik sessizlikte kendi anlamımızı yaratma kapasitemiz mi? Bir sonraki keşfimize kadar bu sorular üzerine düşünmeye devam edin.